Oranla ve renkleri göre şifre kutusuna yazalım. Hı.
Yine bir şifre bulma dersi, Türkçe dersinden.
Hı hı.
Ne diyor? Hecelerle.
Hecelerle.
Hı hı, ve sırayla. Önce biri bulsana bir.
Bir R.
Hayır. Hangi renk?
Mor.
Evet. Bir de hangi hece?
Buna R.
Evet. Hece hece gideceksin. Hmm. Şimdi bulduklarını tik yap da karıştırmaman için.
Tamam.
Biri buldun değil mi?
Hı hı.
Şimdi ikiye, iki, önce iki numaralı bu.
İkiyi buldum.
Hangi renk?
Mavi.
Mavi renkte hangi hece var Ali?
L.
Evet, şimdi ikiye L yaz.
Tamam.
Anladın değil mi?
Evet.
Önce sayı ve rengi, sonra o renkteki heceyi bulacaksın.
Tamam. Şimdi üç. üç, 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 üç.
Evet, üç hangi renk?
Ha, üç. Pembe.
Evet, pembede hangi?
Rum.
Hayır, dikkatli bak bak rengine.
Ne?
Evet. Hı hı.
Ne?
Tik yap. O yaptıklarını tik yap kar ha, karıştırmaman için.
Aa, rum değil. Hemen neyi yapıyoruz? Ve üç.
İkiyi de yapmıştın. İkiyi de tik yap.
iki.
Hı hı.
A, iki.
Tik yap. R hecesinde.
Tekle. Tamam. Şimdi dört. Bakalım dört nerede?
Evet, dördü bul.
dört. Ha, dört burada. Turuncu renk ve renk.
Tik yap. Evet, renk.
Ya. Evet. Tamam. Şimdi de beş bulalım. beş, beş, beş. beş burada. Rengi koyu mavi.
Hı hı.
Koyu mavi. Evet.
Hı hı.
Evet. Evet. Şimdi de altı.
Evet.
altı burada.
Evet.
Sarı renk yani R.
Hı hı. Evet.
Hmm. Ee, şimdi de sekiz.
Altıdan sonra hangi sayı geliyor?
Aa, yedi yanlışlıkla.
Evet.
Ha, işte yedi burada.
Evet.
Bu da yeşil renk olduğu için ni.
Evet.
Evet. Sıra e, sekizde. sekiz bakalım hangisi? sekiz, sekiz, sekiz. Burada sekiz. Bu da son. sekiz de rum. Ay, yo.
Hı hı. Roma taktın sen.
Tamam. Şimdi de dokuz. dokuz da açık pembe.
Hı hı.
dokuz Rum.
Hı hı. Şifreni oku.
Eğlenerek öğreniyorum. Doğru dedi.
Aferin.
Ben de eğlenerek öğreniyorum. Şimdi hayat bilgisi.